Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın İl Başkanım, çok değerli dava arkadaşlarım, değerli teşkilat mensupları ve çok değerli milli görüşçü kardeşlerim, hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunarak sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm. altı Şubat'ta yaşanmış olan Türkiye'de, Türkiye'mizin on ilinde yaşanan deprem vesilesiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olanlara acil şifalar diliyoruz. Rabbim inşallah bu tarz felaketleri ülkemize bir daha yaşatmamasını temenni ediyorum. Biz Milli Görüşçü, biz Milli Görüş Hareketi mensuplarının görevi ülkemizi geleceğe hazırlamak, milletimizi güçlendirmekle kendisini sorumlu hissetmek ve projelerle Türkiye'nin kalkınmasına vesile olmaktır. Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin tek ümidi, tek sigortası, Türk milletinin milli duruşunu sergileyen fikir ve görüşleriyle ülkemizin varlığına, milletimizin refahı ve kalkınmasına önemli katkılarda bulunan rahmetli Erbakan hocamızın bizlere emanet ettiği bu kutlu dava ve istikrarlı yürüyüşünü Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey ile devam ettiren her kesimin önemsediği siyasi bir harekettir. Yıllardır emek ve itina ile fikir üretmeye çalıştığımız, liyakatımızla milli görüş davamıza sahip çıktığımız bin dokuz yüz doksanlı ruhu yeniden yaşatalım diyen dava arkadaşlarımın dertlerine tercüman olmak, Türkiye'nin kurtuluşu ve Türk milletinin dirilişi uğruna birinci dönemde de beni ilçe başkanı olarak seçtiğiniz, seçtiniz, seçtiğiniz bir dava arkadaşı olarak Yeniden Refah Partisi Samsun Milletvekili aday adayı olarak görev almaya hazır olduğumu ilan ediyorum. <clears throat> Çıktığımız bu kutsal yolda bütün aday adayı arkadaşlarımıza destek olacağınıza güveniyor ve inanıyorum. Üzerime düşen tüm görev ve sorumlulukları en güzel, en doğru bir şekilde yerine getireceğime, namusum ve şerefim üzerine herkesin huzurunda söz veriyorum. Her şeyden önce Yeniden Refah Partisi'ni birlikte iktidara yapma azminde ve kararlılığında olduğumuzu görüyorum. Türk milletinin birliğiyle hassasiyeti ve geleceğini onaylayan, ülkemizi Yıkılışa sürükleyen küresel aktör, siyaset tüccarı, çıkar çeteleri ve bölücü odakların oyununu bozmak milli görevimiz ve namus borcumuzdur. Milli değerlerimizi savunmak ve korumak için yollardayız. Atılım içindeyiz. Aşkla, şevkle çalışma azmindeyiz. Dualarınız ve uyarılarınız ve katkılarınız benim için çok değerlidir. Birlikte kuracağımız milli görüş iktidarına cennet vatanımızı sosyal ve ekonomik merkezli krizlerden kurtarmak için inançla, korkusuzca, el ele, gönül gönüle vererek el birliğiyle yeniden değil, yeniden büyük Türkiye'yi kurmak için seferber olacağız. Günlük hesaplar peşinde koşmadan, ucuz siyaset yapmadan, milli görüş ve düşüncelerini ortak aklımızda, her alanda, her sahada, yurt içinde ve yurt dışında her zamanki gibi temsil etmeye gayret edeceğiz. Müslüman coğrafyasında Türk kimliğine, Türk Cumhuriyetimizin kurulduğu bu topraklara, Türkiye'ye tarihi kin besleyen, yeniden harekete geçmiş, ülkemizi tam bir kuşatma ile çevrelenmiş hain, hain ittifakların hedeflerin, hedefinde yer almaktadır. Böyle bir durumda Yeniden Refah Partisi'nin neferleri olarak bizler de her zaman olduğu gibi hiçbir ön yargıya sahip olmadan sabır ve metanetle Türk milletinin öncü sesi, vicdanı, milli değerlerimizin koruyucusu, Cumhuriyetimizin ve Müslüman ülkelerin savunucusu olmaya göze aldık ve bu kararlılıkla haklı davamıza sahip çıkmak için mücadeleye atıldık. kırk iki yıldan beri önce ülkemiz ve milletimiz, sonra partimiz anlayışıyla kararlılıkla sürdürmeye azimliyiz. Bu bakımdan ülkemizin kazanması için tek çare, tek yol milli görüş olup Yeniden Refah Partisi'nin iktidar olması tek ümit yeniden Erbakan'dır. Millet ve memleket ruhu aydın <clears throat> mem, millet ve memleket ruhunu aydınlatan milli görüş, demokratik ve kardeşlik vizyonudur. Bu salonda bulunan ikinci kırk yılın kahramanları, milli görüşçüler olarak siyaseti makam ve rakam için değil, Allah rızası için yapıyoruz. Bizler siyaseti ticaret değil, ibadet olarak yapıyoruz. yedi milyar insanın dünya ve ahiret saadetine vesile olmak için yapıyoruz. Cenab-ı Allah'tan ve yar ve yardımcısı yardımcımız olmasın temenniyle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.